Sabahtan beri çok fazla bir gürültü var. Bunun sebebi de sokağa bırakılan küpeli köpeğimizin farklı bir şekilde kısırlaştırılması ve bu kısırlaştırmanın tekniğinden ötürü erkek köpeklerin hala onu e, kısırlaştırılmamış olarak görüp çiftleşme dönemine girmelerinden kaynaklanıyor. Yani sokak köpeklerini sokağa bırakırken sadece kısırlaştırmak yetmiyor. Uygun şekilde kısırlaştırılması gerekiyor. Bizim için problem değil. Biz gürültüye alışığız ama etrafta çocuğu olanlar var, hastası olanlar var ya da bu sesten hoşlanmayanlar var. Ben on ikiye bire kadar oturuyorum. Ee, sabahleyin geç uyanıyorum. Ses istemiyorum diyen insanlar var. Bu tamamen hayat tarzıyla ve tercihlerle alakalı. Yani kimseye niye böyle yapıyorsun ya da niye böyle düşünüyorsun diyemiyoruz. Yani bizim için problem değil ama mahalle sakinleri için bu oldukça fazla bir problem. Çift taraflı. Ee, onlar bir süre sonra hayvanların rahatsızlığından nemalanmaya başlıyorlar. Yürü bakalım. Kalk. Kalk oradan. Bak gene ayağına basacağım ama kalk. Çekil. Hayır. Hayır, burada yatamazsın. Kalk. Kalk bakalım. Yürü. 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 Dişi köpeklerin sokağa bırakılmasında iki kere düşünülmesi gerekiyor. Onların sağlığı açısından. Ondan sonra insanlar işte agresiflik gösteriyorlar ya da hayvanlara kötü muamelede bulunuyorlar. Şimdi bu sokak köpeğimiz sokaktayken bir sürü e, olay yaşadı. Bunlardan bir tanesi de bir gün böyle aşırı derecede bir yağla sıvanmıştı vücudu. Yani bu olağan değil. Hayvanlar içgüdüsel olarak yağa bulanıyorlar. Mesela bu kurban parçalarını atıyorlar. İçgüdüsel olarak izlerini kaybettirmek için o parçalara bulanıyorlar. O kokuyu vücutlarına alıyorlar. Bu hayvanların doğasında var. Ama bu bir günde oldu. Böyle bildiğimiz anfloraj deriz biz. Katı parfüm yapımında kullanılan bu Vita benzeri donuk yağlar vardır. Hayvan yağları, kokusu alınmış, kokmayan cinsten. Öyle bir yağ şu zavallı hayvanın sırtına böyle sıvanmıştı. Tabii ne oluyor? Cilt orada hava alamıyor ve en çok da stafilokok denen bakteri ürüyor. Stafilokok çok ım, tuhaf bir bakteri.
Yaklaşık kırk çeşidi var. Tıpkı bitkilerde olduğu gibi. Mesela gül. Gülün bir sürü çeşidi var. Ya da üzüm asması. Üzüm asmasının bir sürü çeşidi var. İşte şaraplık, sirkelik, çekirdekli, çekirdeksiz. Bunun gibi bakterilerin de bir sürü çeşidi var. Mesela biz bazen böyle hasta oluruz. İşte burnumuzda bir acı hissederiz ya da boğazımızda. Bunlar yara yapıyor, çıban yapıyor. Sonuçta bu bakteriden kaynaklı köpeğimin sırtında çıbanlar oluştu ama gerçekten çok fazla çıbanlar. Buna bazıları kan çıbanı deniyor. Hatta Padişah Yavuz Sultan Selim bu çıban sebebiyle ölmüş. Yani insanlar buna çare bulamamış, hekimler çare bulamamış. Çünkü o çıbanın içindeki toksik maddeler kana karışıyor ve kanı e, zehirlediği, dolaşım sistemine ulaştığı ve böylelikle e, hayati risk oluşturduğu söyleniyor. Mikroskopun altında üzümsü bir görünümü varmış. Tedavisi de antibiyotikle ve temizlikle. El, yüz hijyeni işte burada önem kazanıyor. Çünkü bu bakteriler bir şekilde bulaşıyor. Elimizle mesela burnumuzu elliyoruz, yüzümüzü elliyoruz ya da sırtımızı kaşıyoruz. Böylelikle bakteriyi oradan oraya bulaştırıyoruz. Pandemi döneminde sanırım bu kültür oturdu. Yani Türk milleti olarak biz çok seviyoruz böyle karşımızdakilere sarılmayı, öpmeyi, tokalaşmayı. Ama artık bunun belirli bir e, seviyede tutulması gerekiyor. Çünkü birçok bakteri, virüs böyle bulaşıyor. Mesela bu süreç içerisinde hiç kimse grip olmamış. Çünkü bir bulaşı ortamı yok. İnsanlar birbirlerine sarılmadığı için ya da işte nineler, dedeler torunlarını öpmediği için grip bulaşmıyor. Bu da sevindirici bir taraf. Ne yapabilirim diye biraz araştırdım. Açıkçası o Google'da görselleri görünce de biraz ürküyorum. Bu kıl dönmesi gibi bir şey yani. Orada böyle bir iltihap oluyor. Bazen beyaz. Mesela şuradaki çıbanı bir patlattım. Yani tabii bazen böyle patlatmamak lazım. Çünkü oradan ne çıkacağını bilmiyorsun. Belki başka bir doku patlattığında etrafa yayılabilir. Hücrelere zarar verebilir. Böyle acayip bir kan çıktı. İltihap ucu çıktı. Ee, mesela şurada bir tane vardı. Onun ucu da beyazdı. Yine şurada var bir tane. O da mesela uç vermedi. Ucu yok yani. Dur anneciğim. Dur kızım.
Peki bu çıbanlar niye olur? Birincisi dediğim gibi dışarıdan bir müdahale olduğunda, yani bir insan gelip böyle yağı sıvarsa ya da hayvan diyelim doğal olarak kendi sıvarsa ve bu temizlenmezse bundan olabilir. Sokak hayvanları e, bulamaç gibi bulamaz kendini. Bir miktar yapıyorlar. O da zaten kendisine zarar vermiyor. Ama dışarıdan bir müdahale olduğunda artık amaçları neyse bilemiyorum. Bu e, hastalığın seyrini etkileyebiliyor. İkincisi çok yağlı besin yemeleri. Mesela bunu Kurban Bayramı'nda gördük yakın bir tarihte. İnsanlar kurbanlarını kestiler. Kurbanlarını Allah kabul etsin. Ee, işe yarar yerlerini dondurucuya koydular. No frostlara koydular ya da paylaştılar. Akrabalarıyla yediler. Eşine, dostuna, arkadaşlarına dağıttılar. Ee, geriye kalan işte işlemesi zor olan, pişirmek için araç gereç gereken işte e, ayakmış, kafaymış, bağırsakmış ya da işkembeymiş, bu tür parçaları götürüp sokak hayvanlarının yaşadığı yerlere attılar ya da deri mesela. Bunları işlemek zor. Eğer teslim edeceği bir yerde yoksa Türk Hava Kurumu topluyor sanırım ama eğer onlara da ulaşamadıysa ya da mahalle idarecilerine bunları atıyorlar. Hem etrafta çok ağır bir koku, bir kokuşma, çürüme yaratıyorlar. Hem de bu sokak hayvanları bunları tükettiğinde vücutlarına çok fazla yağ alıyorlar. Yani bir yıl boyunca kuru ekmek yiyen sokak hayvanı bir günde aşırı derecede çiğ, uygun olmayan şekilde hayvansal yağ tüketmiş oluyor. Bu da onda bu çıbanlara sebep olabiliyor. Çünkü e, yediğimizde vücudumuz besinleri öğütüyor. Bir şekilde bunu derimizle, dışkıyla, idrarla ve e, kan yoluyla öğütüyoruz ve dışarıya salıyoruz. Ancak bu hayvanlar deri gözeneklerinden bunu çıkartamıyorlar. Çünkü o yağlar gözenekleri tıkıyor. Bizde de öyledir mesela, çok fazla ay çekirdeği tükettiğimizde hemen böyle derimizde yağlanmalar olur, sivilce olur, hatta ağrılı acılı akneler olur. Tıpkı bunun gibi bunun e, ilacı olarak da cilt hekimleri bütün vücudu kurutan ilaçlar verir. Rotan sanırım. E, hatta e, belge imzalatıyorlar. Mesela hamilelerin, gebelerin kullanması yasak. Çünkü zarar veriyor. Yani o yüzdeki akneyi, ağrılı çıbanı kurutmak için bütün vücut kuruyor.
Demek ki yediğimiz besinler bizim sağlığımızı etkiliyor. E, midemize gönderdiğimiz gıda cildimizin nasıl olacağını tayin ediyor. Dışarıdan müdahale olabilir dedim. E, kendisi bir bulaşıya sürünmüş ya da bulaştırmış olabilir kendini. Dışarıdan bir yağı, derinin gözenekleri kapanmış, bu şekilde hasta olmuş olabilir. Beslenmeden kaynaklı olabilir. Çok fazla yağlı tükettiği için plansız bir şekilde bunu vücuttan atamadığı için yine bu çıbanlar olabilir. Üç, hepimizin başında olan sebep stres. Şşt. Şşt. Stres kaynaklı olabilir. Mesela şu anda sokak hayvanları müthiş bir stresin içinde. Yani dışarıya çıkmak mümkün değil. Dışarıda e, köpeklerimize egzersiz yapmak mümkün değil. Bu anlamda da e, görevliler sadece hayvanları kısırlaştırıp sokağa bırakmayacaklar. Sonrasında da takibini yapmak zorundalar. Yani o hayvanlar orada mutlu mu, sağlıklı mı, e, ferah mı, İnsanlarla uyum ve ahenk içinde yaşıyor mu, bunun takibini yapmak zorundalar ya da gönüllüler bu işi üstlenebilir. Mesela en son dün akşam Ankara'da böyle bir olay olmuş. Ee, işte parkta köpek niye benim çocuğumun e, üzerine doğru koştu, onu korkuttu diye bir e, adam gelmiş bir gence saldırmış. Yani böyle şeyler olabiliyor. O bölgede sokak hayvanının varlığı stres, endişe, kaygı yaratmamalı. Bunun için de insanlarla bir arada olabileceği ama sınırların koyduğu, konulduğu alanlar olması gerekiyor. Yani bu herkesçe farklı algılanabilir, yorumlanabilir ama bunun güzel örnekleri var. Mesela Çiğli Hayvanat Bahçesi şeklinde bir e, sokak hayvanları rehabilitasyon merkezi olmalı. Biz sokak hayvanları rehabilitasyon merkezlerini hapishane, e, tecrit ya da sokak hayvanlarının cezalandırıldığı ölüm kampları olarak görülüyoruz. Medyada da böyle algı oluşturulduğu, bilinçli veya bilinçsiz, ama sokak hayvanlarının yaşayacağı yerler ferah, yeşil, temiz, insanların ziyaret ettiği, sosyalleştiği ve e, hoşgörünün hakim olduğu bir yer olmak zorunda. Dışarıdan kaynaklı olabilir bu hastalık, bakteri sebebiyle, beslenme sebebiyle olabilir, stres sebebiyle olabilir. Çaresine araştırdığım kadarıyla bu çıbanların üzerine sıcak kompres yapmak iyi geliyormuş. Ee, ısı orayı pişiriyormuş, yani iltihabı bir yere topluyormuş. Biz de küçükken yapardık böyle, çocukken ayaklarımızda, bacaklarımızda çıbanlar çıkardı. Ee, üzerine soğan koyardık, patates koyardık. Yani sıcak oradaki bakteriyi hareketlendiriyor ve çıban uç çıkartıyor. Patlatınca insanlar rahatlıyor. Böyle çıbanın çok büyük olduğu durumlarda cerrahi işlemler de yapılabiliyormuş. Birincisi sıcak ılık kompres. İkincisi orayı dezenfektanlı ve deriye zarar vermeyecek şampuanlarla ya da sabunlarla yıkamak. Yani orayı temiz tutmak. Ee, üçüncüsü ve en önemlisi kişinin el temizliği. Çünkü hayvandan insana, insandan hayvana bulaşabilir. Bakteriler de e, uzun yaşamaya adapte olmuş canlılar. Ve antibiyotikler. Antibiyotiklerle tedavisi yapılabilir. Yine beslenme, beslenmenin daha ağırlıklı olması gerekiyor. Ee, sokakta işte böyle bir canlıya mesela kuru ekmekle ya da kalitesiz ucuz bir mamayla besleyip bu hastalığın geçmesini bekleyemeyiz. Daha protein ağırlıklı, yağsız ve iyi bir e, beslenme sunmamız gerekiyor. Sonrasında hastalığın seyri azalıyor.